Tabii ki e, uzun bir süreç oldu. Biz 2014'te restorasyonlara başlayıp da 2015 yılında restorasyonu bitirdik. Restorasyonun işlemleri bittikten sonra UNESCO e, kalıcı Dünya Kalıcı Miras Sitesi'ne başvuruda bulunduk. 2015'te de bizim bulmuş olduğumuz başvuruyu UNESCO e, görüşmeye aldı ve bizi 2015 yılında da tabii ki bizim restorasyonları tamamlamamızın sonucunda da biz UNESCO'ya başvurduk. UNESCO listesine girebilmek için. Tabii ki UNESCO da bizim başvurumuzu değerlendirdi ve UNESCO Dünya Kalıcı Miras listesine geçici olarak aldı ve o süreçten bu sürece bu yolculuk başladı. Tabii ki buradan biz Görüşmeler yapıldı, UNESCO'dan gelindi, Kültür Bakanlığından gelindi. 3-5 e, görüşmeler sonucunda, ondan sonra da bu iki gün önce de yapılan bir toplantı sonucunda bizim olacağımızı Dünya Mirası olarak, Dünya'nın merkezi Sivre sırar olarak, Dünya'nın merkezindeki olacağımızı Dünya'nın Miras Lisesine almış olduk kalıcı olarak. Yani biz de burada bir daha. Ecdadımızdan kalan değerlerimizi tüm dünyaya tanıtabilmek için güzel bir adım oldu ve bugün kalıcı olarak dünyanın tanıdığı UNESCO'nun kabul ettiği bir eser haline gelmiş oldu. Yani tabii ki bu çok büyük bir güzel bir olay. Yani sonuçta ecdadımızın bize 800 yıl öncesi bırakmış olduğu bir eser bu. Biz bunu elimizden geldiği kadar iyi restore edip iyi bakmak baktık ve Bugün de bu ecdadımızın bize bıraktığı mirası dünyaya tanıtabilmek, dünyanın erişebilir, dünyanın bu mirası kabul etmesi çok güzel bir şey, onurlandırıcı bir şey. Tabii ki e, geri dönüşlerde çok güzel oluyor. Peki e, ben size şöyle söyleyeyim, bir binanın ömrü 50-60 yıldır, bugün burada 800 yıllık. Bir eser, bir tarihi eser burada ziyaretçilerini bekliyor. Ben buradan... He, Ulu Cami zaten Ulu Cami Türkiye'de e, arşap camidir. Türkiye'de 5 tane arşap camimiz var. En büyük ve en eskisi bizim Sivrisar'da bulunan Ulu Cami'mizdir. 67 sütun üzerinde kurulu. E, tamamen arşaptan oluşmuş. İçerideki minberi bile geçme usulü cevizden yapılmış. Çok değerli bir eserdir. Herkesi bu dünya mirasını görmeye ve o atmosferi yaşamaya davet ediyorum. E, dizinin sayesinde Sivri sarı daha da çok benimsedik. E, bu bulunduğumuz, bulmuş olduğumuz mekanı da e, zaten bir Ramazan ayının e, bir teravih namazının kılınması e, bölümünde buraya tanık olduk. E, biz de yani o filmin etkisiyle buradan daha da çok etkilendik. E, buraya ziyarete geldik arkadaşlarımıza çok da fazlasıyla. E, yani Beğendiğimiz yeri hoş da bulduk. Beğendiğimiz yeri hoş da bulduk. Yani tabi yani, Dünya miras Listesi'ne de katılır. Bunun hakkında Tabii, tabii. Ee, UNESCO'nun Dünya miras Listesi'ne girmesiyle biz bundan çok daha da gururlandık, daha da onurlandık. Ee, yani ülkemiz adına, sivri insan adına e, bu tarz yerlerin Dünya Mirası'nda bulunmasını tanıtımında tanıdık. E, yani bekleriz. Bu tarz yerlerimiz bizi daha çok onurlandırır, gururlandırır. İşte UNESCO'dan ödül de aldı. Oraya da girdi. Yani çok eski yapılı bir camimiz. 1274 yılında yapılma. Hatta biz kışları geldiğimiz zaman kesinlikle üşümezdik. Dışarı soğuk olurdu, içerisi ılık olurdu. Ve ısıtma tertibatı yoktu. O zamanlarda da. Yani caminin tarihi şeyi çok eskilere dayanık. O içerideki işte Ayetel Kürsü'nün çivisiz oluşu. Onu çoğu insanımız bilmiyor. Geliyor gidiyor görüyor bakıyor hutbe var diyor ama hutbenin kenarında o şekilde çivisiz oluşu. Çok ilginç tarafı o. Bizim sivrisarımız çok eskiye dayalı. Tarihi eserlerimiz çok bizim. şimdi işte bir de Gönül Dağı çekimi başlayınca bizim sivrisarımız daha fazla gelişti.